Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış Zaten bu işi biliyorsunuz. Arkadaşlar biliyorum özlediniz, bayağıdır webcam açmıyorum. Bugünkü videomuzda dedim webcam'li olsun, fakat bugünkü inceleyeceğimiz sistem arkadaşlar tamamıyla bütçesi çok az olan arkadaşlarımız için. Lütfen sizlerden ricam bu sistemi hiç eleştirmeyin. Çünkü eleştirilecek seviyede bir sistem değil. Hani abi şu olsaydı daha iyi olurdu diyebileceğimiz bir şey yok. Çünkü fiyat çok kısıtlı. Ve bu sistemi bir araya getiren itopya ve Modart P C'ye buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sizler adamsınız. Helal olsun, ne diyeyim. Çok iyi sistem yapmışlar, öncelikle onu söyleyeyim. Yani on altı bin bandında piyasada baktığınızda on yedi bin T L'ye R X altı bin altı yüzlü sistemler görürken burada doğrudan R T X üç bin altmış on iki gigabaytın rakibi olan A R C A yedi yüz elli sekiz gigabaytla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz sistemin içerisinde A M D Ryzen beş beş bin beş yüz işlemcimiz var. on altı megabayt ön belleğe sahip. E, altı çekirdek on iki megabayt, pardon on iki megabayt değil, on iki sanal işlemcisi var diye biliyorum. Yani güzel bir, e, işlemci, fakat bu fiyata güzel bir işlemci. Yani bu sistem on sekiz bin veya yirmi bin bandında olsaydı ve içerisinde hala da R C A yedi yüz elli olsaydı ve bu sistemde Ryzen beş beş bin beş yüz kullanılmış olsaydı kesinlikle hayır. on altı bin T L'ye alabileceğiniz en iyi sistemlerden birisi olmuş. Gerçekten ciddi söylüyorum. Yani işlemcimiz iyi. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Kesinlikle var ise bin üç yüz elli T L'niz daha Ryzen beş beş bin altı yüze geçiş yaptığınızda fiyat gene iyi oluyor. on yedi bin üç yüz T L'ye, üç yüz elli T L'ye tekabül ediyor ve on yedi bin üç yüz elli T L'ye bugün günümüzde herkes Intel, e, on iki bin yüz F kullanırken burada Ryzen beş beş bin beş yüz kullanılmış ve beş bin beş yüz on iki bin yüz F'ten çok çok daha iyi bir işlemci arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Bu konuda çok netim. Onu söyleyeyim. Yani şimdi şöyle bir olay var burada. Ee, sevdiğim anakartlardan bir tanesi var fakat bu sistemdeki anakart, gene eleştirimi yapacağım kendi çapımda ama iyi bir anakart değil. Fakat bu sistem için iyi bir anakart. Yani B dört yüz elli çok eskiyen bir anakart. Çünkü çok eskiyen dediğim günümüzde D D R beş ve D D R dört kanadında hep diyorum ki minimum B beş yüz elli veya A altı yüz elli alın. Pardon, B beş yüz elli veya B altı yüz elli alın. A altı yüz elli dedim. Özür dilerim, yanlış oldu. Hep B serisinde elli serilerini alın diyorum genelde ama B dört yüz elli de tamam güzel. A Pro Max bu arada overclock yapma imkanı sunuyor. Eğer overclock'tan anlıyorsanız beş bin beş yüze birazcık overclock yaparak çok abartmadan biraz da Ryzen beş beş bin altı yüze yakın bir performans alırsınız. beş bin altı yüz performansı alamazsınız ama yakın bir performans alırsınız. Yani şöyle söyleyeyim. Stokta hiç overclock yapmıyorken aşağı yukarı üç yüz üç yüz elli arası alıyorsanız üç yüz seksen üç yüz yetmiş arası alırsınız. Öyle söyleyeyim. Yani dediğim gibi Ryzen beş beş bin altı yüze yaklaşır. Geçemez yani veya Ryzen beş beş bin altı yüze eşit olamaz. Bu konuda, e, okey, anakart iyi. Zaten dört bin yüz otuz üç megahertz overclock desteği sunuyor bizlere RAM kanadında. Bir adet M iki slotumuz var. Yani idare etmelik bir anakart, onu söyleyeyim. Anakartta bu arada M S I seçilmesi çok okey olmuş bence, güzel. Ki bence artık şöyle söyleyeyim. Ekran kartı üretici-, üreticilerinde Intel serisinde bence M S I de olmalı, Asus da olmalı. Yani günümüzdeki işte Sapphire belki olabilir diye düşünüyorum. Ya, Sapphire zaten A M D'nin kalesi gibi bir şey. Çok iyi bir ekran kartı üreticisi Sapphire ama ben şahsen Intel'de de görmek isterim bu markaları. Zaten burada G sekizin Ripjaws serisinden, e, iki çarpı sekiz on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM'lerimiz var. Ya ben bu RAM'i önermiyorum. Çünkü zaten yetmiş T L daha ödeyerekten GoodRAM'in üç bin altı yüz C L on sekizlik çok iyi RAM'lerine geçebilirsiniz ki I R D M Pro RAM'ler biliyorsunuz baya baya iyi bir, e, RAM kiti. Bence sekiz, sekiz sekiz on altı kitlerde en iyisi ve görüntü olarak da siyah bir yapıda gelmesi benim hoşuma gitti. Çünkü kasa da siyah olduğu için hoş durur diye düşünüyorum içerisinde. Ha, şimdi burada, e, işte en baba, en baba olaylardan birisi var. Abi benim ekran kartı piyasasında dış görünüş olarak ve tasarım olarak en beğendiğim ekran kartı. Bak, ciddi söylüyorum. Asus'un R O G Strix'leri de güzel. M S I'nin Gaming X'leri de güzel. GameWard'ın tasarımı da güzel. Palit'inki de güzel. Cart'ınki de güzel. Cicurt'unki de güzel ama şu tasarım bence hiçbir ekran kartında yok. Yani ben bu tasarımı sevdim. Üzerinde bildiğim kadarıyla Intel A A R C yedi yüz elli yazısı ön kısımda ışıklı olarak geliyor. Beyaz aydınlatmayla. Ve kutu olarak da bir Apple andırıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bir mesela atıyorum MacBook tabletlerine böyle şeyleri var ya. MacBook ne ya? iPad'lerin hani şeyleri var ya, böyle açılış, kutu açılışı mesela. Onu andırıyor bana. Yani çok güzel bir kutusu var. Bu kutu şahsen bende olsa kullanmasam bile ekran kartı atmam. Çok şık duruyor açıkçası. Fazladan yer kaplar ama orası şey yani. Bu arada arkadaşlar bin yüz yetmiş on dört T L bir indirimi varmış. Şu an piyasada ne kadar kanka bu ya? İndirim diyorsunuz da itopya. İnşallah burada bir Ali Cengiz oyunları dönmüyordur. E tam piyasa fiyatı aynı zaten. Yo lan hepsi burada on bir bin lira. sekiz bin. İtopya nokta com'da A R K yedi yüz yetmişmiş bu. Hmm. Bir de Akakçe'ye bakalım. Mi diyelim.
Akakçe. Şu an harbi merak ettim. İnşallah şeydir. Gerçekten indirimlidir. Bu aralar bayağı bir kazık analizi incelediğimde şey görüyoruz yani İtopya'da indirimli gibi gösterilip indirimli olmayan sistemler var. O biraz gözümden kaçmadı değil. Arkadaşlar gerçekten indirimli. Çünkü piyasada en ucuz yedi bin yedi yüz T L'ye bulurken, yedi bin yedi yüz yetmiş beş T L'ye bulurken İtopya'da altı bin T L, hatta yedi bin T L, hatta yedi yüz T L indirim hadi. Ama bin yedi yüz T L değil, onu söyleyeyim. Çünkü bu ekran kartının edeceği fiyat sekiz bin yedi yüz on üç T L değil. Aşağı yukarı sekiz yüz ila dokuz yüz arası bir indirimi var ama piyasaya göre, İtopya'ya göre değil. Piyasaya göre yedi yüz T L daha ucuz. Eğer ekran kartı düşünüyorsanız yedi bin T L bu ekran kartını kesinlikle alabilirsiniz. Ve güncelleme alan bir ekran kartı olduğu için de dediğim gibi doğrudan R T X üç bin altmışın rakibi, on iki gigabayt versiyonu olan, sekiz gigabayt olan versiyonu değil. E, şimdi burada Game Booster'ın kasası var. Game Booster'ın kasalarını sevmiyorum, açık konuşayım. Kasa görünüş itibariyle güzel fakat komponent ve parça kalitesi olarak iyi bir marka değil Game Booster ve Power Supply olarak da zaten A S I'da bunu Spike diye kurarım yani ben. Öyle söyleyeyim. Power Supply'larını sevmiyorum Game Booster'ın. O yüzden dolayı buradan size şöyle söyleyeyim. Bakın çok inanılmaz bir fark ödemiyorsunuz, onu da söyleyeyim. yedi yüz T L daha vererek, hatta sekiz yüz otuz dört T L daha vererekten Bitfenix Flow kasaya geçmenizi tercih ederim. on yedi bin T L oluyor, tamam. Okey, ama on yedi bin T L'ye de bu kasa bir zahmet olsun bence. Yani tamam, parça komponenti kalitesi düşük bir sistem. Ama amacımız on yedi bin T L geçmemek, hani on altı bin T L geçmemek ama bu kasaya bence geçin abi. Bu kasa gerçekten güzel bir kasa. Şimdi bazıları bana şey sorabilir. Ya abi sen niye her videoda Bitfenix Flow öneriyorsun? Çünkü kaliteli arkadaşlar. Yani dediğim gibi herhangi bir sponsorluk, herhangi bir marka anlaşması olmadığı için çok rahatlıkla istediğim markayı önerebiliyorum ve istediğim markayı istediğim şekilde eleştirebiliyorum. Bu yandan hani bir sıkıntım yok. Bu yandan bir çekincem de yok. Bitfenix R S ve Bitfenix, e, Flow kasaları çok iyi. Yani Bitfenix'ten yana sıkıntı yaşamazsınız ama Bitfenix biraz daha e, hacim olarak, iç hacim olarak daha geniş olduğu için Flow kasaya göre. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? R S'in böyle fotoğrafta küçük görünümüne bakmayın. Tank gibi kocaman bir kasa. Yani iç hacim olarak çok büyük. O yandan güzel bir kasa. Ve Flow da tam aksine, e, fotoğraflarda büyük görünüyor fakat iç hacmi R S'e göre biraz daha küçük. Ama kasa olarak gerçekten üç bin iki yüz T L'ye, hatta üç bin üç yüz T L'ye piyasanın bence en iyi kasası. Onu söyleyebilirim. O yandan dolayı çok netim yani bu konuda. Geçebiliyorsanız, bütçeniz, e, imkan sağlıyorsa tabii ki de kasaya yatırım yapmayın. İşlemciye yatırım yapın ama işlemciye de bütçeniz yetiyorsa baktın abi kasaya da yetiyor. Kasayı da al derim ben yani. Şahsi fikrim. Ya burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kule tipi fan veya sıvı soğutmaya gerek yok. Çünkü stok fan Ryzen beş beş bin altı yüzü çok çok rahat soğutuyor. Ve günümüz zaten biliyorsunuz arkadaşlar şu anda da, e, otuz bir Mayıs'tayız ve bir ay, yani bir gün sonra Haziran'a giriyoruz. Bir ay sonra diyecek az daha.
Bir gün sonra Haziran'a giriyoruz ve Haziran aylarında biliyorsunuz çok çok sıcak geliyor. O yüzden dolayı işlemcilerimiz direkt tavan sıcaklıklara ulaşabiliyor. Hava sirkülasyonu yüzünden. Ee, şimdi bakıldığı zaman abi hani yaz geliyor, kule tipi falan alsak mı diye soranlara şunu söyleyebilirim ki yaz değil çölde bile yaşasanız Ryzen beş beş bin beş yüzü stok falan çok rahat bir şekilde soğutabilir. O yandan korkunuz olmasın. Yani Ryzen beş beş bin beş yüz stok falan okey. Ama beş bin altı yüze geçtiğinizde kesinlikle bir minimum bence sıvı soğutmaya geçin. Hatta şöyle söyleyeyim. Game Booster'ın Titan serisi gerçekten iyi bir, e, fiyat sunuyor sizlere. Burada Game Booster'ın Titan serisine geçebilirsiniz ki piyasadaki bildiğim kadarıyla en ucuz sıvı soğutma diye biliyorum. Oğlum ben konuşurken bile terledim var ya, şaka maka yazmaz dedik. Harbi sıcak geliyor yani. Sizler de kendinize iyi bakın. Bu sıcaklarda şapka takmadan dışarıya çıkmayın. Vallahi ben söyleyeyim, başınıza güneş geçer. Ee, şimdi sistemi incelememize geri dönelim. M L D M üç yüz beş yüz gigabayt pek iyi değil ya. Şahsen ben pek önermiyorum, onu da söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim bak, en kötü bile olsa, bak en kötü ihtimal bile olsa on T L, on T L daha ödeyin. M S I Spatium M iki S S D'ye geçin. Bu üç bin altı yüze, e, iki bin yüz otuz üç okuma sunuyor sizlere. E, benim tabii ki de gönlüm Goodram bir terabayt M iki S S D'den yana. Geçebiliyorsanız, bütçeniz varsa bunu yüzde yüz yükseltin. Bakın bütçeniz yoksa da gidin bir yerden bir beş yüz lira sekiz yüz lira bulun ve bir terabayt M iki S S D'ye kesinlikle geçin. beş yüz gigabayt M iki S S D günümüzde yeterli değil. Bunu da sizlere şöyle açık ve çok net bir şekilde kanıtlayabilirim ki hatta şunu biraz aşağı indirelim lan. Ne kadar çok yukarıdaymış. Bunu da çok net bir şekilde söyleyebilirim ki sizlere arkadaşlar beş yüz gigabayt M iki S S D'nin yetmediğini al bak gör. Bak beş yüz gigabayt M iki S S D'm var, otuz gigabayt yer boş. Anlatabiliyor muyum yani? Yüklü olan oyunlarda G T A beşi daha yüklemedim. Yarısı falan yüklendi. Valorant, Battle Teams iki, C S G O, G T A beş, Call of Duty. Bu kadar. Hani inanılmaz bir oyun sirkülasyonu da yok yani bilgisayarımda. üç dört tane oyun var ve beş yüz gigabayt M iki S S D, otuz gigabayt boş alan var. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu ne? Bu da mı M iki S S D? Hayır, bu M iki S S D değil. Bu hard disk benim YouTube'daki videolarımın, e, yüklü olduğu hard disk. Bu giderse bok yedik. Bayağı bir videom zaten silindi. Bir ara format attığımda hard diskimde dokuz yüz bin arası bir video vardı. Onları yanlışlıkla sildim <laughs> format atarken. Ama Allah'tan bunları silmiyorum. O yandan yana sıkıntı yaşamazsınız. Ben söyleyeyim, beş yüz gigabayt M iki S S D yeterli değil. bir terabayta geçin, kafanız rahat olsun. Benim naçizane fikrim bu yönde arkadaşlar. Gerçekten, e, güzel oluyor beş yüz gigabayt, şey bir terabayt M iki S S D ama derseniz ki abi benim hiç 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 bütçem yok. on altı bin altmış sekiz T L bu sistemi çok rahatlıkla içiniz çok böyle, böyle güvenerekten alabilirsiniz. Benim şöyle söyleyeyim, açık konuşayım, zaten Modart Modart abi bu işi bilen bir adam. Çok güvenerekten alabilirsiniz yani. İyi bir sistem, onu da söyleyeyim. E, İtopya'nın en güzel yanlarından bir tanesi zaten mağazalara gidip hani Vatan Bilgisayar gibi böyle çok bilinen firmalar gibi mağazası olduğu için İstanbul'da üç tane mağazası var bildiğim kadarıyla. Yani İstanbul'da yaşamıyorsanız biraz sıkıntı ama yani kargoda da sıkıntı olmaz yani. Kargo ile sipariş verseniz sorun yaşamayacağınız bir firma. İtopya güzel bir firma. Ben seviyorum kendilerini ama biraz ara sıra fahiş fiyatta yapıyorlar. Yapmıyorlar değil ki bunu çoğu firma yapıyor. Çok dillendirmiyoruz ama bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Gerçekten arkadaşlar bir artık abone olun ya. Vallahi bak onu her videonun sonunda söylüyorum. Birçoğunuz da videonun sonunu izlemiyor büyük ihtimal. Ben bundan sonra videonun başında söyleyeceğim. Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay arkadaşlar.